Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle tarihin en etkileyici medeniyetlerinden biri olan Aztekler hakkında çok ilginç bilgiler paylaşacağım. Hazırsanız, Orta Amerika'nın bu gizemli dünyasına doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkalım. Düşünün ki, günümüzden yaklaşık yedi yüz yıl önce, Meksika'nın tam kalbinde, göz alabildiğine uzanan bir göl üzerinde muhteşem bir şehir yükseliyor. Bu şehir, Azteklerin efsanevi başkenti Tenochtitlan. Bugünkü Titi'nin tam altında yatan bu şehir, zamanının en gelişmiş metropollerinden biriydi. İnanılmaz gelebilir ama Aztekler, suyun üzerinde tarım yapabiliyorlardı. Evet, yanlış duymadınız. Ancak onların çikolatası bugünkü gibi tatlı değil, oldukça acıydı. Hatta o kadar değerliydi ki, kakao çekirdeklerini para birimi olarak kullanıyorlardı. Düşünsenize, cebinizde çikolata taşıyarak alışveriş yapıyorsunuz. Chinampa adını verdikleri yüzer bahçeler sayesinde göl üzerinde adeta yüzen çiftlikler oluşturmuşlardı. Bu devasa yapılar sadece dini merkezler değil, aynı zamanda mimari dehanın da göstergesiydi. Bu akıllıca sistem, onların yıl boyunca bol bol mahsul alabilmelerini sağlıyordu. Eğer video hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir medeniyetin büyüleyici dünyasında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Peki ya astronomi bilgilerinden bahsettik mi? Aztekler öyle hassas bir takvim sistemi geliştirmişlerdi ki, bugün bile hayret ediyoruz. üç yüz altmış beş günlük güneş takvimleri, modern takvimimize şaşırtıcı derecede benziyordu. Yani tüylü yılan en önemli tanrılarından biriydi. Tapınaklarında müzik ve dans eşliğinde gerçekleştirdikleri törenler, kültürlerinin ne kadar renkli olduğunu gösteriyordu. Tenochtitlan'da öyle gelişmiş bir su sistemi vardı ki, Venedik'i bile kıskandırırdı. Her çocuk, toplumda üstleneceği göre özel bir eğitim alırdı. Bu, günümüz eğitim sistemlerine bile örnek olabilecek bir yaklaşımdı. Kanallar, köprüler ve yollarla örülü bu şehir, adeta bir su üstü cennetiydi. Modern şehir planlamacıları bile hala bu sistemden ilham alıyor. Bu sayede hem tarım faaliyetlerini hem de dini törenlerini kusursuz bir şekilde planlayabiliyorlardı. Azteklerin en ilginç miraslarından biri de çikolata. Evet, o sevdiğimiz tatlı lezzeti ilk keşfedenler onlardı. Şehir planlamaları da bir başka dehalarının kanıtıydı. Eğitim konusunda da oldukça ilerideydiler. Çocukların eğitimine büyük önem verirlerdi. Azteklerin dini inançları da oldukça zengindi. En etkileyici yapıları ise hiç şüphesiz piramitleriydi. Templo bu muhteşem yapıların en ünlüsüydü. Sevgili izleyicilerim, Aztekler hakkında daha anlatılacak çok şey var ama bugünlük bu kadar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan kanalıma abone olup beğenmeyi unutma. Sağlıcakla kalın.